Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir içerikle karşınızdayım. İlk defa günlük vlog ve dışarıda seyahat vlogu dışında bir vlog çekiyorum. Bu çektiğim vlogun içeriğini zaten kapakta gördünüz. Bitenler. Ben bu videoyu çekmeye yılbaşının birkaç gün öncesinde falan karar verdim. Aslında keşke daha önce karar verseydim. Çünkü bayağı bir temizlik yapmıştım dolabımda. İşte tarihi geçenler, bitenler falan filan diye. Ama bir ay olmasına rağmen gene de bayağı ürün çıktı. Bayağı da ürün kullanıyormuş. Bu kadar ürün kullandığımızın farkında değildim gerçekten. Hani tamam bir şeyler kullanıyoruz, bitiyor falan ama hepsini tek tek çöpe attığın için farkında olmuyorsun. Biriktirmeye başladıktan sonra bu böyle kocaman bir kutu olunca gerçekten şaşırdım ki bunun dışında da mesela aynı ürünlerin bittiği de oldu. Onları buraya eklemedim, çöpe attım. Onları da ekleseydim iki kutu falan olurdu herhalde. Bu bir ayda çıkan ürünler. Bundan sonra da biriktirmeye devam edeceğim. Eğer beğenilirse yorumlarda mutlaka bekliyorum. Devamı gelsin isterseniz ikinciyi de çekeceğim. Şimdi başlayalım. Karışık bir şekilde gideceğim. Elime ne geçerse onu anlatacağım ilk önce. İlk önce Rexona'nın bu çok meşhur, şu an bütün influencerların falan önerdiği koltuk altı deodorantı ile başlayayım. Şimdi bunu ben kullanmadım. Bunu ablam annemle masala almıştı. Çünkü onlar böyle aşırı terliyorlar. Ben o kadar hani terlediğim veya koktuğum bir tenim yok. Onlar bayağı bir bu konudan muzdaripler. Şu an bayağı bir pahalı bildiğim kadarıyla. Zaten 45 milim diyor ama belki bir ay falan anca kullanmışlardır. Yani evet beğendiler. Hani kullandırdılar, bitirdiler ikisi de. Evet kokusu da güzel. Gerçekten kokutmuyor, terletmiyor ama hani parası eder mi? Eğer çok terleyen, çok kokan bir insansanız evet eder. Ama hani benim gibi sadece hani koku versin falan diye kullanan biriyseniz bu parayı vermeye bence hiç gerek yok. Bu arada belki annemin kullanımından dolayıdır bilmiyorum da bayağı bir akmış böyle. Hatta sonra annem bitti dedikten sonra da içinden bayağı çıkmış. Bunu şimdi ona vereceğim, bitirsin, kullansın. Çünkü ziyan edilmeyecek bir ürün. Gelelim bir sonraki ürünümüze. Bu da L'Oreal'in beyazları kapatmak için aldığım bir ürünü. Benim saçlarım çok çabuk beyazlıyor. Ben de saçlarımı bu arada evde boyuyorum. Aslında biz kuaförle alakalı birçok işimizi evde yapıyoruz diyebilirim. Kaşlarımı kendim alıyorum. Manikürümü, pedikürümü, her şeyimi kendim yapıyorum. Saçımı da evde kendim boyuyorum ama çok çabuk beyazlıyor ve bazen hani daha boya yapmaya vaktim varken Topuz yapmak falan istiyorum. Ortadan ayırdığım zaman, topuz yaptığım zaman aşırı parlıyor ortası. Bu ürünü de öyle zamanlarda kullanıyorum. Ama biraz dikkatli kullanılması gereken bir ürün. Çünkü mesela üzerinizde beyaz bir şey varsa falan biraz böyle 10 santim falan mesafeden sıkmanız gerektiği için böyle beyaz ürüne bazen böyle damla damla siyahlıklar oluşabiliyor. O yüzden bence kıyafetinizi giymeden işlemi yapın. Ondan sonra kıyafeti giyin, daha güzel olur. Ama bu memnun olduğum ve aldığım, devamlı aldığım bir ürün. Evet, bir sonraki ürüne geçelim. Biraz hızlanayım çünkü 5 dakika olmuş bile. Garnier'in bu koltuk altı spreyi. Bunu da ben yani banyodan sonra mutlaka rolon kullanıyorum. Ama rolonun üstüne bazen dışarı çıkarken banyo yapmadıysam hemen fıs fıs sıkıyorum bunlardan da muhakkak. Bunlardan çok az bitiyor bende zaten rolon kullandığım için. Garnier'in bu magnezyum ultra kuru anında kuruluk etkisi. Bu yeniymiş zaten. Üzerinde de yeni yazıyor. Kokusunu falan çok beğendim. Çok güzel bir üründü. Bu bence alınabilir tekrar. Palmolive'in duş jeli. Bizde aşırı duş jeli tüketiliyor. Sadece annem sabun kullanıyor. Onun dışında hepimiz duş jeli kullanıyoruz. Açıkçası duş jellerinin çok fazla böyle cilde etki ettiğine inanmıyorum. Hani çok ucuz bir marka almadığınız sürece. Bütün markalar bence hepsi eşdeğer. Zaten biraz kremsi yapıları var. Bir de koku veriyorlar vücuda. O da anlık bir koku. Devamlı sonuçta duştan sonra kokladığınız zaman teninizde koku kalmıyor. Bu mor olanı beğenmiştim. Kokusu güzeldi. Memnun kalmıştım. Gene alabilirim. Gayet güzel bir ürün. Gene duş jellerinden devam edeyim. Ama bunu çok seviyorum. La Petit Merci'nin vanilya sütü. Bu harika kokan bir şey. Bunu annem atmıştı, benim biriktirdiğimi unutup çöpten çıkardım. Size göstermek için öyle söyleyeyim. Bunun kokusuna bayılıyorum. Ama şu an artık ikisi arasında aşırı bir fiyat farkı yok. O yüzden bu da alınabilir bence. Bunun bütün ürünlerini çok beğeniyorum bu arada. White diş macunu. Ben bundan başka bir diş macunu kullanmıyorum. Influencerların önerdiği bir tane diş macununu aldık. 100 küsür liraydı. O da bitmedi daha. Bitince bir sonraki videoda göstereceğim. Bence çok çok bir farkı yok. Ben dişimi fırçaladığım zaman ağzımda o nane tadını, freshliğini almak istiyorum. O yüzden bunu çok beğeniyorum ve devamlı bundan alıyorum. Hatta bizimkilere tarif ederken kırmızı kutulu diyorum. Anca öyle buluyor. <laughs> Diğerleri beyaz olduğu için genelde. Bu benim düzenli kullandığım diş macunum. Çok memnunum.
Bir tane daha koltuk altı çıktı. Evet, bu en sevdiğim. Nivea'nın Double Effect koltuk altı rulonu. Ben bunu devamlı kullanıyorum. Şimdi bir tane neyindi ya? Garnier'ındı galiba. Güllü böyle çok güzel kokan bir koltuk altı rulonu buldum. Aldım. Şu an onu kullanıyorum. Ama alışverişe gitsem elimin ilk gittiği deodorant bu. Çok seviyorum bunu. Hızlanıyorum. Evet. Yves Rocher'in tırnak eti ve tırnak için bakım yağı. Ben bunu alalı yaklaşık bir 3 sene falan oldu herhalde. Bunu bana Buse aldırmıştı. Yakın bir arkadaşım önermişti. Dediğim gibi manikürümü falan evde yaptığım için devamlı kullandığım güzel bir ürün oldu ama gerçekten bitiremedim ve artık ürünün son kullanma tarihi geçeli bayağı bir olduğu için ürün kötü kokmaya başladı. Şu an resmen ayak gibi kokuyor. İğrenç kokuyor. O yüzden bunu da bitenler yapacağım için artık vedalaşmalıyım diye düşündüm ve ayırdım. Bunun yenisini alacağım ama. Memnun kaldığım bir ürün. Golden Rose'un kahverengi bir farı. Bunu da alalı gerçekten 5 sene falan olmuştur herhalde. Bitiremiyorum böyle şeyleri ben. O yüzden böyle küçük küçük alıyorum ama ona rağmen bitiremiyorum. Zaten 5 sene oldu ama 2 sene pandemi evdeydim. Ondan sonra da 1 sene işte rahatsızlığımdan dolayı çalışmadım falan. Ben yaklaşık 3 yıldır falan makyaj yapmıyorum. Bitmemesi de çok normal. O yüzden bununla da artık vedalaştım. Zaten arkasında 18 ay yazıyor. Artık kullanılamayacak bir ürün. Nivea'nın göz makyajı temizleyicisi. Ben bu ürüne bayılıyorum. Hatta bundan 3 vlog önce falan tekrar almıştım mağazada, görmüşsünüzdür. Bu bitti artık ama gerçekten çok seviyorum. Yüzü normal ürünlerle silip sonra yıkamak güzel oluyor ama göz makyajını normal ürünlerle böyle biraz acıtıyor ama bu kremli bir yapısı olduğu için, böyle yağlı, kremli demeyeyim de yağlı bir yapısı olduğu için böyle yumuşacık temizliyor. Kirpiklere de hiç zarar vermiyor. Bu üründen çok memnunum. Evet, bu nedir? Bu da Farmasi'nin gri parlak bir eyeliner'ı. Ben bu üründen hiç memnun kalmadım. Belki ben kullanamadım, beceremedim. Bilmiyorum. Ben eyeliner süremiyorum zaten. Göz kalemi kullanıyorum. Kahverengi göz kalemi veya siyah göz kalemi kullanıyorum. Şu an gözümde de kahverengi var. Ama bu ürün hiç kullanamadım. Ayrıca böyle şey oldu. Dibe çöktü böyle, yapısı bozuldu falan filan. Aslında şöyle güzel bir renk, gri bir renk. Ama hiç kullanamadım, beceremedim. Ve artık ürün de zaten bozuldu. O yüzden bunu da atıyorum.
Ay evet ya, bunu anlatmam lazım size. Ben şu üründe dolandırıldım <laughs> resmen. Maybelline'in böyle bir şeyi var, ambalajı var, biliyorsunuzdur illa ki. Bir maskarası var, meşhur bir maskarası. Ben böyle Trendyol'da gezerken bunu gördüm. Çok ucuz falan diyor. Aa dedim, Maybelline'in bir ürünü bu, nasıl bu fiyata düşmüş falan filan. Hemen bunu sipariş ettim. 30 lira mı neydi? Sonra bir geldi arkadaşlar, böyle saçma sapan üstünde bir marka yazıyor. Çakmaymış yani. Hani bu pazarlarda falan satılan ürünler var ya. Onlardan biri. Zaten şöyle bak göstereyim size. Çıkmıyor bile, böyle takılıyor falan. Fırçası kazık gibi. Çok kötü, çok kötü bir ürün. Böyle şeyler yapmayın ya. Böyle bir şey üretiyorsan neden ambalajını bile taklit ediyorsun ki hani? Bari orijinal bir şey yap. İnsanlar ona göre alsın. Geri de göndermemiştim. Kalmış öyle. Başka. Yine böyle 5 senelik olup artık göndermeliyim dediğim bir ürün. Beyaz göz kalemi. Ben bunu böyle göz içlerine kullanıyordum ama artık bu da 5 senelik falan oldu. Zaten artık bakın ucu böyle şey kırılmıyor bile. Yumuşamış böyle ucu. Bununla da artık vedalaştım. Bunu da attım. Bunu da yenisini alacağım. Farmasi'nin Zen maskarası. Bu da bir ara çok öneriliyordu influencerlar tarafından. O zaman ben almıştım. Bu ürünü de pek beğenmedim açıkçası. Bence maskara dedim mi Maybelline, ama denemek istemiştim. Hiç memnun kalmadım. Bir daha asla almayacağım bir ürün bu benim. Proxy'nin yüz ve vücut kremi, tüylenme karşıtı yüz ve vücut kremi. Ben bunu bir şey galiba saç maskesi alırken yanında hediye vermişlerdi. Para verip aldığım bir ürün değil. Aslında geldikten sonra da şey dedim. Hani ben bu ürünü nasıl bitireceğim, nerede kullanacağım falan, ne alaka diye. Böyle bir köşeye koydum, öyle duruyordu. İçimden şey dedim hatta. Durup durup ileride atılacak bir ürün falan diye düşünmüştüm. Sonra ben epilasyona başladım biliyorsunuz. Zaten gittiğim zaman da çekiyorum, epilasyona gidiyorum falan filan diye. Ürün de minik olduğu için böyle yüz çevremde epilasyondan sonra çünkü nemlendirmenizi istiyorlar muhakkak. Bu da yüz ve vücut tüylenme karşıtı bir ürün. İçinde E vitamini yok. E vitamini olmayan kremler kullanmanız gerekiyor diyorlar. O yüzden bunu ben yüzüme, kollarıma, böyle ellerime falan komple epilasyon yapılıyor zaten. Bunu o şekilde kullanarak bitirdim. Ziyan olmamış oldu. O yüzden çok mutlu oldum. Çok sevindim. Etkisiyle ilgili bir şey diyemiyorum. Çünkü zaten epilasyona gidiyorum. Hani direkt epilasyon olmadan kullansaydım da diyebilirdim. Evet hani işe yarıyor veya yaramıyor. Ama hani kullanmış olduğum için sevindim, mutlu oldum.
Urban'ın bu saç köpüğü. Bundan başka bir marka kullanmıyoruz alıştığımızdan beri. Bunun 3 ve 4 numarasını çok sık alıyoruz, kullanıyoruz. Çok memnun olduğum için şeyi de aldım. Yazın bunun jölesi çıkmıştı. Görmüşsünüzdür muhakkak. Bir de saç spreyi çıktı. Ben onlardan pek memnun kalamadım. Şu an bitmediler zaten. Bitselerdi çekiyor olurdum. Duruyorlar. Yani atar mıyım? Atmam. Kullanılır bir şekilde. Hani ben kullanırım, Masal kullanır, annem kullanır. Bir şekilde biter ama hani bunun kadar memnun kalıp gidip para vereceğim bir ürünler değiller. Bir daha onları almam. Bence bu köpük çoğu işi görüyor. Ben bunu bu arada saçımı kıvırcık yapmak için falan değil, sadece topuzlarda kullanıyorum. Şu anda da saçımda bundan var zaten. Flormar'ın ruju. Ya ben Flormar'ın rujlarını seviyorum. Hem fiyatları çok uygun oluyor. Hem gerçekten güzel oluyor ürünleri, beğeniyorum. Ama bu bilecek bir şey değil. Hem de ben bu ürünü de alalı 5 sene falan oldu. Artık vedalaşmalıyım diye düşündüm. Şöyle göstereyim size. Yani bu rengi günlük hayatta kullanamaz insan zaten. Zamanı da doldu. Bakayım süresi ne kadarmış. Oo, 18 ay diyor. 5 senedir falan bendeydi. O yüzden bunu da attım. Dove'un şampuanı. Bizim evde en çok Dove ve Pantene kullanılıyor. Yani herhangi bir serisini seçmiyoruz. İndirimde uygun fiyatlı ne denk gelirse Dove'un herhangi bir şampuanı veya Pantene'in herhangi bir şampuanı alıyoruz. Bu ara ekstra olarak Elseve de deniyoruz. Elseve'nin ürünlerini de beğeniyorum. Ama en çok kullanılan, sevdiğimiz bu. Çünkü saçı yumuşacık yapıyor. Kokusu da çok güzel. Ben bu Hindistan cevizli olana da bayılıyorum. Neutrogena'nın bu yüz ve vücut bakım kremi. Normalde yüz kremi kullanıyorum. Onun kutusu bitti. Göstereceğim zaten size ama bunu da vücuduma ve yüzüme, bu özellikle kışın normal bence şeyler yetmiyor kesinlikle bakım kremleri. Ekstra olarak o yüzden bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da çok severek kullanıyorum. Çok pahalı bir ürün de değil. Hem vücudu hem yüzü olması da güzel bence. O yüzden bunu muhakkak öneriyorum. Be Beauty'nin yüz temizleme jeli. Bunu biz Masal'a almıştık. Masal illa çünkü sivilcelendiği için, şu an ergenlik döneminde olduğu için illa bir yüz temizleme jeli istiyordu. Biz de hani çok böyle kozmetik içeren bir ürün kullanmasını istemedik. Hatta biz alışverişe gittiğimizde Rossmann'daki bir görevli Masal'a böyle tek tek anlattı. Hani şu an yaşın çok küçük, kullanma falan diye. Böyle küçük deneme boy gibi bir şey vermişlerdi. Bunu o kullandı. Evet, öyle çok bir zararı olmadı cildine. Şöyle şuralarında falan hafif sivilceleri var. Tüm cilt tipleri için diyor zaten.
Paraben, alkol ve sabun içermez diyor. Aloe vera ve salatalık özü. Kokusu güzel. Yani böyle aşırı sorunlu bir cilt tipiniz yoksa bunu bence kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. Fiyatı da çok uygun bir üründü. Evet, şu ikisini anlatmak istiyorum. Yves Rocher'e gidip üye olduğumda vermişlerdi diye size göstermiştim bu iki üründe. İkisini de kullandım. Kremini beğendim, güzel ama serumunu hiç beğenmedim. Sürdüm böyle, elim böyle yapış yapış oldu. O hissi hiç sevmiyorum. O yüzden bunu bir daha almam. Hani bunu da almam çünkü kokularını da beğenmedim. Bayağı bir şey kokuyor. Böyle salatalık bile değil, böyle bitki bitki kokuyor ama acı kokuyor. Yani böyle hani hiçbir sürdüğünüz zaman ay mis gibi koktum hissi gelmiyor. Ben de onu sevmiyorum. Tamam biliyorum. Temiz içerikleri temiz ve saf ürünler ama bilmiyorum, memnun kalmadım. Yves Rocher'in çoğu ürününü beğeniyorum ama bunları beğenmedim açıkçası. Almam bir daha. Bunlar da bitti. Ojelerimi de ayıkladım. Ya ojeyle ilgili çok bir tavsiye veremem. Oje ojedir zaten ama şu an fiyatlarına gerçekten şok oluyorum. 17-18 liralar falan, 20 liralar. Biz 1.25'e falan oje alıyorduk bir ara. Şu farmasi olan bitmedi ama bozuldu. Bir daha farmasiden oje almam herhalde. Yapısı bozulduğu için. Flormar'ın zaten ojelerini çok seviyorum. Bunlar da bitti. O yüzden attım. Bu saç maskesi arkadaşlar. Bunun adını unuttum. Eğer internetten bulabilirsem ambalajını şuraya bir yere koyacağım görüntüsünü. Bu böyle son kaldı. Hepsini kullandım. Bunu atmayacağım tabii ki. Banyodan sonra kullanacağım. Bunu böyle kırıyorsunuz. Avucunuza alıp saçlarınıza uyguluyorsunuz. Ben bundan çok memnun kaldım. Fiyatı çok uygundu ben aldığımda ama şimdi bilmiyorum kaç para oldu. Ben aldığımda 18 lira falandı galiba. Hiçbir ağırlık hissi yapmıyor saçlarınızda. Yumuşatıyor. Çok çok güzel bir ürün. Ben ambalajını da çok beğeniyorum. Böyle ilaç gibi olduğu için. Bunu da alabilirsiniz. Bunu galiba annem A101'den ya da BİM'den almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Burun bandı. Galiba BİM ya. BİM. Bence çoğu markanınkinden daha güzel. Çok güzel bir ürün. Bendekiler daha bitmedi. Kullanıyorum. Bu da onlardan biri. Tamam hani derinlemesine bir temizlik yapmıyor ama çoğu siyah noktayı temizliyor. Bu da beğendiğim bir ürün.
Be Beauty'nin el maskesi. Ne diyor buna? Manikür maskesi diyor. Ben bunu size gösterirken, aldığımı gösterirken ikili zannetmiştim. Öyle anlatmıştım. İçeriğinde iki tane var demiştim. Aslında yanlış anlatmışım. Öyle değilmiş. Bu taraf peeling, bu tarafta krem. Önce bunu uyguluyorsunuz ellerinize, temizliyorsunuz. Daha sonra kremi sürüp bir 15 dakika beklemenizi istiyor. Peeling'ini çok beğenmedim açıkçası. İçinde belki 4-5 tane böyle minik minik parçacık vardı. Gene o da krem gibiydi. Ama bu kremi çok güzeldi. Böyle elim ıslandı falan böyle beklerken 15 dakikada. Bu ürünün yani ikisini beraber alabilirsiniz sonuçta. Güzeldi. Eyüp Sabri Tuncer'in zeytinyağı içerikli el ve vücut losyonu. Bunu da biz çok severek kullandık. Hatta bu salonda duruyordu. Böyle herkes gelen geçen böyle sıkıyordu gün içinde de. Vücuda da kullanılabiliyormuş ama biz el kremi olarak kullandık. Böyle hani kolay sıkılması falan açısından da güzel. İçinde 1 gram bile yok, resmen sömürmüşüm. Bunu da alır mıyım? Alırım gene. Hani hem uygun fiyatlı hem vegan. İçeriği de güzel bir ürün. Bu da çok güzeldi. Farmasi'nin kaş sabitleyicisi. Bunu ben çok beğenmiştim. Hatta bu ikincisi biten. Bayağı bir süre kullandım. Şu anda da kaş sabitleyicim yok. Kaş sabitleyici almak istiyorum ama ne alacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Sephora'nınkini merak ediyorum ama fiyatı bayağı bir pahalı. Bilmiyorum, bakacağım. Eğer varsa önerdiğiniz bir şey yorumlara yazabilirsiniz. Bu ürün de güzel bir ürün. Hani hiçbir ağırlık yapmıyor. İşte beyaz beyaz leke bırakmıyor. Çok güzel. Ama hani dışarı çıktığınızda 3. 4. saatten sonra şuralarımda böyle düşmeler oluyordu. Hani full sabitleyen bir ürün değil. Evet, geldik hayatımın aşk iltosuna. Yüz kremim. Ben Neutrogena'nın Hydro Boost Water Gel yüz kremini kullanıyorum. Bu benim ikinci kutum. Yenisini de aldık. Şöyle göstereyim size. En son şöyle yapıyordum. Her tarafıma sürüyordum. Tabii ki yüzüme kullanıyorum sadece. Çok güzel bir ürün. Asla böyle ciltte bir ağırlık bırakmıyor. İşte ne bileyim sürülmesi falan zaten krem gibi değil de böyle. Sanki böyle ipek bir şey sürüyormuşsunuz gibi suratınıza. Ben çok beğeniyorum. Bir de benim cildim biraz alerjik. Herhangi bir alerji de yapmadı. Yapısından da çok memnunum. Kokusundan da çok memnunum. Fiyatı da bence öyle çok pahalı bir fiyat değil. Yeni kutusunu 150 liraya falan aldım. Bir yüz kremi için bence güzel bir fiyat.
Bitti. Biten ürünlerim bu şekildeydi. Kaç dakika oldu video bilmiyorum. Merak da ediyorum nasıl göründüğünü. Umarım bugün editleyip paylaşabilirim. Gerçekten çok fazla kozmetik ürün kullanıyoruz. Bunların bir taraftan ziyan olması da çok üzülüyorum. Sonuçta bunlar da yiyecek gibi. Bunlar yapılırken yani doğada bir sürü şey katlediliyor, uğraşılıyor, doğaya zarar veriyor. İçerikleri, ambalajları. O yüzden böyle alıp eve yığıp bitirmemek bana çok saçma geliyor. Mesela şunu anlatırken söyledim ya, şunun bitmesi bile beni sevindirdi. Hani ziyan olmaması. Yemek gibi düşünüyorum bir bakıma. O yüzden bence çok fazla aşırı ürün alıp ziyan etmemek lazım. Hem parasal açıdan hem çevresel açıdan bunları düşünmek lazım. İçeriğine dikkat etmek lazım. Bitirdiklerim bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videonun ne olacağını hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şu an. Hiçbir şey de planlamadım. Umarım eğlenceli bir şeylerdir. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşürüz.